Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta eşya modunu tanıtacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hemen öncelikle buraya bir ev oluşturalım. Bu ev oluşturma modunu da bir önceki videoda tanıtmıştım. O videoya gidip de siz de modu indirebilirsiniz. Baya yarıyor, tek tıkla ev yapma olarak yapmıştım herhalde. Hemen bir <clears throat> bu modu indirdikten sonra böyle bir pencere gelecek karşınıza. İşte masalar falan. Ben öncelikle size mutfağı tanıtacağım. Kısa bir sürede, hızlı bir şekilde. Ama siz de girip hepsine bakabilirsiniz. <clears throat> Ben biraz hani video uzamasın amacıyla biraz daha kısa hareket edeceğim. Şöyle şunlardan alalım hızlı bir şekilde. Hemen bir en üst kata mı çıksak? Şuraya yapabiliriz bence. Mutfak zaten küçük küçük bir şey olacak. Yani en sağ tarafa tezgahlardan şu şekilde başlayalım. Aynen böyle. Şöyle olacak. Hadi bu da bulaşık makinesi oluyor. Bunu nereye koyabiliriz? Bunu da biraz o tarafa uzatmış olduk ama olsun. Bunu buraya koyalım. <clears throat> Şöyle. Aynen bayağı iyi oldu. Bunu da şöyle kenara koyalım. Mod İngilizceydi aynen mod arkadaşlar. Bunun için pek İngilizcem olmadığı için benim de buradan bakarak yapacağım. Başka burada gereken bir şey yok arkadaşlar. Şöyle eşyaları göstereyim size baştan sona. Bu şekilde TV olması lazım. Aynen TV var arkadaşlar. Siz de yani kullanabilirsiniz. Bu TV çalışıyor herhalde. Bir de bunu da bir göstereyim size bu kısa bir sürede. Bunda eğer nasıl bunu çalıştıracağınızı öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Buna shift'e basarak koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada frekansları işte ayarlamanız gerekiyor. Bunu da size yorumlarda belirtin. Bu videoya 50 like gelirse eğer bunun nasıl yapıldığını öğreteceğim size. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.